Merhaba. Hayat bazen karmaşık ve yorucu görünebilir değil mi? Ama güzel bir haberim var. Pozitif bir bakış açısıyla zorlukları aşmak ve hayatın keyfini çıkarmak mümkün. Bugün sizlere 10 adımda nasıl pozitif bir zihin yapısına sahip olabileceğinizi ve bunu nasıl sürdürebileceğinizi anlatacağım. Kendinize bir iyilik yapın, bu videoyu sonuna kadar izleyin. Hazırsanız başlayalım. 10. adım. Güne pozitif bir rutinle başlayın. Sabah uyandığınızda ilk iş olarak kendinize olumlu bir cümle söyleyin. Örneğin, bugün elimden gelenin en iyisini yapacağım veya hayatın güzelliklerini görmeye hazırım diyebilirsiniz. Ayrıca bir süre telefonunuzu bir kenara bırakın ve meditasyon yaparak, derin nefes alarak ya da sevdiğiniz bir şarkıyı dinleyerek güne yumuşak bir başlangıç yapın. 9. adım. Minnettarlık duygusunu geliştirin. Her gün minnettar olduğunuz 3 şeyi yazmayı alışkanlık haline getirin. Bu güneşli bir hava, sevdiğiniz birinin gülümsemesi ya da kahvenizin tadı olabilir. Minnettarlık pratiği yapmak odağınızı sahip olduklarınıza yönlendirir ve olumlu bir ruh hali yaratır. 8. adım. Olumlu insanlarla zaman geçirin. Çevrenizdeki insanlar enerjinizi etkiler. Sürekli şikayet eden ve negatif bir tutum sergileyen insanlarla vakit geçirmek yerine sizi motive eden, enerjinizi yükselten ve sizi anlayan insanlarla bir arada olun. Pozitif enerji bulaşıcıdır. 7. adım. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı bir beden, sağlıklı bir zihin için temel oluşturur. Düzenli uyku, sağlıklı beslenme ve fiziksel aktiviteyi ihmal etmeyin. Günlük 10 dakikalık bir yürüyüş bile ruh halinizi olumlu yönde değiştirebilir. 6. adım. Olumsuz düşünceleri sorgulayın. Zihninizde dolaşan negatif düşünceleri fark ettiğinizde bu düşünce gerçekten doğru mu diye sorun. Çoğu zaman bu düşünceler abartılıdır ya da tamamen yanlıştır. Kendinize karşı daha nazik ve anlayışlı olmayı öğrenin. 5. adım. Küçük ve gerçekçi hedefler belirleyin. Büyük hedefler gözünüzü korkutabilir. Bunun yerine gün içinde tamamlayabileceğiniz küçük, gerçekçi hedefler belirleyin. Bu hedeflere ulaştığınızda kendinizi daha üretken ve motive hissedeceksiniz. 4. adım. Doğanın tadını çıkarın. Doğada zaman geçirmek zihinsel sağlığınız için harikalar yaratır. Bir parkta yürüyüş yapabilir, deniz kenarında oturabilir ya da sadece evinizin balkonunda biraz güneş alabilirsiniz. Doğa sakinleşmenizi ve enerji toplamanızı sağlar. Üçüncü adım. Kendinize pozitif konuşun. Kendiniz en büyük destekçiniz olun. Kendinize sık sık ben buna değerim ya da ben elimden gelenin en iyisini yapıyorum gibi olumlu cümleler söyleyin. Bu özgüveninizi ve pozitif bakış açınızı güçlendirir. İkinci adım. Hobilerinizle zaman geçirin. Sevdiğiniz bir aktiviteye zaman ayırmak ruhunuzu besler. Resim yapmak, müzik dinlemek, kitap okumak ya da dans etmek gibi sizi mutlu eden bir hobi bulun. Bu stres seviyenizi düşürür ve mutluluğunuzu artırır. Birinci adım. İlham verici içerikler tüketin. Olumlu düşünceyi destekleyen kitaplar okuyun, motive edici podcastler dinleyin veya sizi mutlu eden videolar izleyin. Zihninizi doğru bilgilerle ve enerjilerle doldurmak hayata daha pozitif bakmanıza yardımcı olur. Evet Prof Milyarder izleyicileri, Pozitif kalmanın yollarını birlikte öğrendik. Bu adımları hayatınıza dahil etmek için bugün bir başlangıç yapabilirsiniz. Eğer bu video size faydalı olduysa lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.